Seni unutmadım ben. Unutamadım. Seni çöllerde bile susuz bıraktım, kurutamadım. Kalem oldu gönlüm, kıramadım. Kanat takıp ummana saldım, uçuramadım. Kaç kez tetik düşürdüm, kaç mermi ziyan ettim, vuramadım. Bebeydin, uyutamadım. Seni unutamadım. Seni unutmadım ben. Unutamadım. Bahar sabahlarında bile güneşsiz bıraktım, solduramadım. Ben seni unutamadım. Dallarına uzandım. Asıldım goncayken koparamadım. Kızılca cehennem oldu yüreğim. Attım içine, yakamadım. Kimseye veremedim. Dost dedin, olamadım. Seni unutamadım. Seni unutmadım ben. Unutamadım. Rüzgarlara saldım seni. Uçuramadım. Ben seni unutamadım. Üç günlük ömürdü ve birkaç soluk yaşayamadım. Kafes olmuştu her yan ve kapkara duvar. Ellerim kan içinde, anlatamadım. Kader miydi soramadım. Seni unutamadım. Seni unutmadım ben. Unutamadım. Gözlerimdeydin kor ateş gibi. Engel oldu gururum, akıtamadım. Ben seni unutamadım. Bir gönlümü, bir ömrümü avutamadım. Feryatlarım kudurdu. Çığlık çığlık oldu ümidim, duyuramadım. Barikat olmuştu sabrım delenmiş duygulara, durduramadım. Ben seni unutamadım. Unutamadım. Unutamayacağım.